Merhaba sevgili takipçilerim. Üzgün, kahrolmuş bir günden size seslenmek o kadar zor ki kelimelerin bittiği yerdeyiz. Haluk Levent'in dediği gibi insan kepçe olmak ister mi? Evet, insan kepçe olmak istiyor. İnsan sıra dışı bir güce sahip olmak istiyor. O enkaz altında kalan yavruları kurtarmak için, canları kurtarmak için çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Ülke olarak hepimizin başı sağ olsun. Düşman zannettiğimiz insanlar bugün nasıl bize koştuklarını gördük. İnsanlık ölmedi dedirtebilecek durumlarla karşı karşıyayız. O yağmalardan dolayı da insanlık ölmüş, zaman zaman da insanlık ölmüş diyoruz. Yapabileceğimiz olay metanetli olmak. Herkesin kıyısından köşesinden bir şeyler alınmıştır. Kimisinin arkadaşı, kimisinin annesi, kimisinin evladı, torunu, kardeşi vesaire. Ama olan yine bize olmuştur. Bu bir kader değildir. Bunu kader diye nitelendirmek değildir. dokuz nokta üç şiddetinde bir depremde bütün insanları ateist olan bir Japonya'da insanların bir tanesinin canı alınmıyor da onlar kader demiyor da biz burada buna kader diyemeyiz. Bunda hırsızlık var, bunda dolandırıcılık var, bunda her şey var. Bu, bu taşın altına kimler elini koymuşsa onun hesabı tek tek sorulmalıdır. Herkesin, hepimizin başı sağ olsun. İnsanlık adına başı sağ olsun. Ben fitoterapist Reşat Kılıç. Elimizden geldiği kadar bizler de bir şeyler yapıyoruz. Yaptık da. Bu süreçte lütfen insanların psikolojik olarak kendilerine dikkat etmeleri gerekir. Yani öyle bir zor dönem başlıyor ki işte sadece enkaz altından kurtarmak değil. Biz bütün hepimiz enkazın altına girdik. İnsanlık burada gösterildi. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.